Londra merkezli finans dergisi The Economist'in araştırma ve analiz birimi olan İstihbarat Ünitesi, iki bin yirmi iki yılı Demokrasi Endeksi raporunu yayınladı. Rapora göre iki bin on ikide beş nokta yetmiş altı puan alan Türkiye'nin ortalama puanı iki bin yirmi ikide bir nokta kırk bir puan düşerek dört nokta otuz beşe geriledi. iki bin altıdan bu yana The Economist tarafından derlenen Demokrasi Endeksi, ülkeleri, seçim süreçleri ve çoğulculuk, sivil özgürlükler, hükümetin işleyişi, siyasi katılım ve siyasi kültürden oluşan beş kategoride incelemeye alıyor. Yapılan inceleme sonucunda ülkeler aldıkları puana göre tam demokrasiler, kusurlu demokrasiler, hibrit rejimler, otoriter rejimler şeklinde sınıflandırılıyor. Bu kriterlere bağlı olarak hazırlanan raporda iki bin yirmi iki yılı itibarıyla yetmiş iki ülke demokrasi olarak nitelenirken elli dokuz ülke otoriter rejim, otuz altı ülke ise hibrit rejim olarak tanımlandı. Ülkelerin on puan üzerinden değerlendirildiği ölçümde Türkiye bir önceki yıl olduğu gibi yine dört nokta otuz beş puan alarak hibrit rejim olarak tanımlandı. Kategoriler bazında da puanlamanın yapıldığı araştırmada Türkiye, seçim ve çoğulculuk alanında üç nokta beş, hükümetin işleyişinde beş, siyasal katılımda beş nokta elli altı, siyasal kültürde beş nokta altmış üç, sivil özgürlüklerde ise iki nokta altı puan aldı. Türkiye'de dönük sert eleştirilerin olduğu raporda şunlar kaydedildi. Türkiye'nin demokratik değerleri aşınmaya devam ediyor. Türkiye bölgedeki tek hibrit rejim, yani demokrasi ciddi şekilde sınırlanmış durumda. Seçimler genellikle özgür ve adil değil, medya sansüre tabi, hukukun üstünlüğü zayıf ve yolsuzluk yaygın. Türkiye'ye ilişkin yapılan değerlendirmede geçtiğimiz yıl birçok polemiğe neden olan dezenformasyon yasasına da değinilerek artan baskı eğilimi, iki bin yirmi ikinin Ekim ayında ülkenin güvenliği ve kamu düzeni hakkında yanlış bilgi yaymaktan hapis cezasını içeren yeni bir dezenformasyon yasasının kabul edilmesiyle perçinlendi ifadeleri kullanıldı. Küresel sıralamaya göre Türkiye, Nepal, Bangladeş, Gambiya ve Tunus gibi çeşitli Asya ve Avrupa ülkelerinin arkasında yer alıyor. yüz elli yıllık bir demokrasi tarihine sahip olan Türkiye'nin ekonomik istikrarsızlıkların ve politik çatışmaların sık yaşandığı, henüz demokrasiyle tanışmamış ülkelerin bile gerisine düşmesi şaşırtıcı bulundu. Öte yandan endekse göre İskandinav ve Batı Avrupa ülkelerinin zirvedeki yerini koruduğu belirtildi. Buna göre dokuz nokta seksen bir puanla Norveç birinci sıraya yerleşirken, onu dokuz nokta altmış bir puanla Yeni Zelanda ve dokuz nokta elli iki puanla İzlanda takip ediyor. Büyük işgallere uğrayan ve son olarak Taliban'ın yönetimine giren Afganistan ise sıfır nokta otuz iki puanla listede sonuncu oldu. En sonlarında iç savaşın devam ettiği Suriye ve uzun yıllardır tek partinin hüküm sürdüğü Kuzey Kore'de yer alıyor.